İzmit'te kısa süreli çocuk bakım ihtiyacına çözüm sunan masal oyun odaları özellikle çalışan ve destek ağı olmayan anneler tarafından memnuniyetle karşılanıyor.
Proje kapsamında anneler dışarı çıktığında, bir işleri olduğunda, hastaneye gitmesi gerektiğinde, bir yere uğraması gerektiğinde, çocuklarını bırakacak yer bulamadığında İzmit Belediyesi'nin kısa mola evlerine bırakabilecek. Çocuklar burada öğretmenler ve eğitmenler eşliğinde eğlenceli vakit geçirirken anneler de dışarıdaki işlerini halledebilecek. Bu projeyi nasıl buldunuz, destekliyor musunuz?
Evet, güzel bir proje. Çalışan anneler çocuklarını bırakmak için yer bulamıyorlar. E, gayet güzel. Beğendim yani.
Bu biraz kreş hizmetinin dışında günlük işlerde, yani acil durumlarda bırakabilecek şeyleri kapsıyor.
Hı hı.
Birkaç saatliğine bırakabilecek. Bu tür projelerin artması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Daha da güzel. E, ka- kadın kolları zaten bu projeler üzerinde e, şey yapıyor, ilerliyor. Bazı şeyler e, sunuyorlar. Evet, benim hoşuma gidiyor bunlar. E, tabii ki çalışan annelere destek amaçlı böyle yerlerin açılmasını çok hoş buluyorum.
Ben kızım aynı şekilde çalışıyor. Buradan İzmir'e çocuğa çocuk bakmaya diye ben gittim. Kızım da M R'a girdi. Yani beş dakika M R'a girecek, bakacak insan bulamadı. Onun için İzmir'e gittim.
Onun için buraya geldiniz. İzmir'e gittiniz bunu.
Gittim, uçakla gittim, çocuğuna baktım, M R çekildi, döndüm.
Yani bakacak birisine, evet.
Yani bakacak bir şey çalışan için çok iyi.
Bırakacak yeri olmayanlar için iyi.
Peki bu
İşimizi halletmek için. Bence de artmalı. Hatta bir iki saat değil, yarım gün falan olsa daha da iyi olur yani.
Destekliyorum çünkü hani çocuğu e, bir yere bırakıl bırakabilecek kimse olmayınca hani daha iyi olur. Hani öyle yerlere bırakmak. Yani çocuğum var diye şu an ben çalışamıyorum mesela. Hani ona bakmak için. Hani hem geliri düşük olanlar için de çok iyi bir proje olmuş.
Yani güzel bir proje, e, iyi düşünülmüş bir proje de. E, olabilir yani, mantıklı. Güzel bir proje. Günümüzde biliyorsunuz bu sıkıntılar bayağı bir, eşler çalışıyor, anne babalar çalışıyor. Tabii böyle şeylerin olması iyi bir şey yani, güzel bence de.
Ben buranın yabancısıyım. Yeni taşındım. Yani sizden de yeni duyuyorum. Şu an yeni. Hastaneden geliyorum, çocuklarımı kendimle götürmek zorunda kaldım. Yani yabancı olduğum için kimseye de bırakamıyorum. Güzel aslında.
E, çok güzel. Olması gereken bir şey aslında. E, tabii ki artması gerekiyor.
İzmit Belediyesi her hafta sürdürdüğü mahalle gezileri kapsamında Mehmet Ali Paşa Mahallesi'nde incelemelerde bulundu.
Değerli İzmitliler, bugün Mehmet Ali Paşa mahallemizdeyiz. Başkan yardımcıları olarak müdürlerimiz, ekip arkadaşlarımız, e, hizmet masalarımız olarak e, Mehmet Ali Paşa'da bugün muhtarımızla beraber sorunları tespit edeceğiz.
İzmit Belediyesi olarak ekiplerimizle her hafta bir mahallede olmanın onurunu, gururunu yaşıyoruz. Halkımıza şefkatli, güler yüzlü ve çözüm odaklı yaklaşıyoruz. Yeni nesil ve çözüm odaklı belediyecilik anlayışımızla muhtarlarımızla birlikte esnafımızı dinliyor, vatandaşımızı dinliyor ve sorunları yerinde tespit ederek çözüm arıyoruz. Bu anlamda bu yaptığımız geziler gerçekten çok değerli.
Değerli İzmitliler, bugün e, Mehmet Ali Paşa Mahallesi'ndeyiz. Her zaman olduğu gibi her hafta e, belirli günlerde e, mahalle gezilerini gerçekleştiriyoruz. Bugün de Ahmet Kaya Bey muhtarımızla beraberiz. E, caddeleri, sokakları, parkları, e, genel vatandaşlarımızın sorunları, sorunlarını muhtarımızın kendisinden talepleri dinleyeceğiz. E, ona göre e, biz de imkanlar dahilinde ne gerekiyorsa elimizden geleni vatandaşlarımızın rahatlığı için e, gerçekleştireceğiz.
Nasıl gidiyor işlerimiz? Belediye Başkan Yardımcısı Celal Bey. Muhtarımızla aranız nasıl? İyi. He? He?
Çok iyi. Çok iyi. Devamlı savaş halinde.
Allah Allah da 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 daha daha iyi versin.
Savaş halinde. Her gün, her gün rahatsız ediyorum. Her gün rahatsız ediyorum.
Daha iyi versin. Celal Bey de meslektaşınız, o da muhtarım. Hikayeler usta olur ya. <laughs> Hadi Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere.
İzmit Belediyesi Dünya Yaşlılar Günü kapsamında Asırlık Çınar Evleri faydalanıcılarını Sarısu Gençlik Kampı'nda ağırlayarak keyifli etkinliklerle dolu bir gün yaşattı.
Kalkmak yasak! Kalkmak yasak!
Bakalım herkesi bu tarafa bekliyoruz. Haydi. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde altyapı çalışması sırasında doğalgaz borusu delindi. Yaklaşık kırk beş dakika süren müdahalenin ardından doğalgaz akışı kesilerek tehlike kontrol altına alındı. Yetkililer güvenlik gerekçesiyle bin altı yüz altmış altı sokaktaki doğalgaz arzının bir süre sağlanmayacağını açıkladı.